Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun oyun ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü görevimizin adı Pürmüz Tirbişon. Bugün Vana tepesindeki Japon sığınağına saldıracağız arkadaşlar. Eğlenceli bir bölüm olacak mı? Bence olacak. Hemen oyunumuza geçelim. Ben de görmek istiyorum. Neler olacak, neler bitecek. Evet bakalım. Ön konuşmalar ne olacak?
Status report? The last few months on Okinawa have taken their toll.
Durum raporu. Okinawa'daki son birkaç ayda durumlar daha kötü.
Morale is low.
Morallar yerde. Sebebi yağmur efendim ve de çamur.
It's the rain, sir. And the mud. Tanks are getting bogged down.
Tanklar saplanıyor.
Supplies aren't getting through. We can't even get the wounded out.
Durumumuz vahir arkadaşlar.
Yes, sir.
Vahiy.
Understood.
Hemen geçelim arkadaşlar ön sözü.
We're moving out.
What's the skinny?
Major Gordon's ordered another attack on the enemy stronghold beyond this ridge.
1945'teyiz.
Any word on supplies?
They're coming.
When?
Just get up the hill, Pulaski.
Bu arada bölümümüzün adı Pürmüz Tirbişon diyor. Şu an elimizdeki şey pürmüz arkadaşlar. Normalde pürmüz bir tüpe bağlı olur. Sırtımda şu an tüp var sanırsam.
We got a heavily fortified MG in that bunker.
5'te de
Spread out.
değişik bir şey var. Neyse dağılalım. Silahım var mı? Oo. İşte beni benden aldı şimdi. Yerdeki çiçekler ne böyle ya, mor mor? Safranbolu çiçeklerine benziyor. Neydi bizim Safranbolu'daki çiçeklerimiz? Zafran çiçeği. Zafran çiçeğine benzemiyor mu bunlar? Benziyor. Neyse ilerleyelim biz yavaş yavaş. Devam edelim bakalım neler var. Pürümüzde şuraları bir yakalım mı? Evet. Yanıyor.
Fighter hole!
Oo.
Return fire! Miller, burn the grass!
Ateşe karşı bomba geldi. İlk bombaya da düşmezsin be abi. İlk bombaya da düşmezsin ya. Neyse devam edelim. Aynı yerden başladık gibi bir şey oldu sanırsam.
Fighter hole! Return fire! Miller, burn the grass!
Bomba geldi. Demindenki bombayı gördüm. İlk bombaya da düşmezsin be. Tek tek atalım. Çünkü biraz sekiyor. Yakabilir miyiz bunları? Şunlar biraz uzakta. Bunları normal bir şekilde öldürmek istiyorum. Bu arada bunlar nereden çıktı göremiyorum da. Her yerden geliyorlar ya. Bomba geldi yine. Zorlu bir bölüm sanırsam. Şurada biri var. Bu bizden mi? Bizden. Ya bir de otların boyu çok uzun. Göremiyorum. Kimin geldiğini, kimin gittiğini. Yine bir bomba. Yere yatalım. Kulağım çınladı. Vallahi kulağım çınladı. Şuraya bir bomba atalım. Yukarıdaki bizim adam, evet.
Şu ileride de biri var. Şarjör değiştireceğim. Yine bir bomba. Şurada biri var. Şu aradan görebilir miyiz? Evet, devam edelim bu arada. Şuradan biri atıyor ama kim atıyor? Yere yatmış. Buradan nereye gidiyor? Buradan bir yere gitmiyor sanırsam. Düşmanlar buradan mı çıktı? Allah Allah. Göremedim, bilmiyorum. Devam edelim. Şu an her an üstüme koşacaklarmış gibi geliyor. Bomba geldi. Sağ tarafımızda. Yerde yatıyorlar ya. Bomba. Şu tepeye mi saldıracağız acaba? Şu taşın arkasına geçebilir miyim? Şurada da biri var. Hayır hayır hayır. Şurayı nasıl yok edeceğiz? Yok ettik, evet. Bizim adamlar. Az daha ilerliyoruz. Bomba gelebilir. Dikkatli olun. Duman diyor. Orayı indirmemiz gerek. En tehlikeli bir yer orası şu an. Zafran çiçeklerine bak ya. Seni yakacağım. Bomba geldi bu arada. Az daha yaklaşalım. Ateşin gücü yetmedi. Bu arada tek tek görmem gerek. Havada biraz karanlık gibi. Görüş açısı yok. Şu kaya benim için güzel bir yer şu an. Devam devam devam. Devam edin abi. Tekrar bir şarjör değiştirelim. Süngüyle koşuyor ya. Süngüyle koşuyor. Oo. Aynı yerden mi? Tek tek atın abi. Tek tek atın abi.
Tek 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 tek. Az daha ilerleyelim.
Through the cave, there's more bunkers up ahead.
Çıkar bir daha kelleyi. Hop hop. Beni niye görmüyorsun? Önünde zıplıyorum. Şahsen benim önümde biri zıplasa beyninin şakak kemiğinden vurarım vallahi.
Smoke!
Beyninin şakak kemiği neresi oluyor onu da bilmiyorum ama. Beyinde şakak kemiği var mı?
Velocity!
Sen bizi buradan mı vuruyordun? Bu ne böyle ya? Evet abi, devam edelim şöyle. Burası neresi? Burada bizim adam var. Orada birileri var. Şurada da biri var gibi. Nereden vur? Şurada. Evet gördüm. Canımı sıfıra indirdi neredeyse. Yatayım biraz şuraya. Gördüm. Şimdi gördüm. Suyun içindeymiş. Orada da biri var ama bizim adam mı acaba?
Leal! Let's find some cover!
Oo, bize vuruyorlar sanki. Çok mermi harcadık ya.
Bunker!
Bunlara çok mermi harcadık. Bomba geldi.
Flank around and clear them out!
Orada biri var.
Japanese infantry!
Bomba geldi. Patladı. Şu sığınakları yak Miller demiş. Sığınakları yakalım.
We need to knock out those bunkers!
Bu arada önümdekileri temizlemem gerek önce. Burada birim var. Yok. Evet, şurada biri var. Şurada da biri var.
Miller, throw a satchel charge!
Sığınakları yak demiş. Şu şekilde yakayım şurayı.
Throw a satchel charge!
OMC bombasını at demiş. Sanırım şu elimdeki bomba OMC dediği. Şu şekilde patlatabilir miyiz acaba? Deneyelim bakalım. Uzaklaşayım biraz. Geçmiş olsun, sığınak patladı.
One down, keep on it!
Biri gitti, diğerini de yak demiş. Tabii ki de. Bomba geldi.
Bu arada şarjörüm, mermim, her şeyim bitti. Şu düşman silahını alsak. Bunun da mermisi bitmek üzere. Şuradan mermi toplayabilir miyiz acaba? Evet. Gayet de güzel topladık. Gelin abi gelin. Var mı başka?
We need to knock out those bunkers.
Şu kırmızı varil tehlikeli olabilir. Nereden çıktı bunlar ya?
Burn those bunkers. Enemy infantry moving in.
Bu arada temizlemem gerek şuraları. Bu ne?
Pulaski, reloading. Burn those bunkers.
Oo, anladım. C4. Bizim için C4 koymuşlar oraya. Yanlış oldu, pardon.
MG!
Şuraya 2, 3'ünü de atsak bu şekilde patlatabilir miyiz? Patlattık mı?
We need to knock out those bunkers.
Patlatamadık sanırsam. Şurada birileri varsa bunları bir yakalım öncelikle.
Miller, throw a satchel charge.
Şuradan yine yanlış attık ya. Sis attık yine.
Throw it back.
Böyle içeriye atalım. Belki daha güzel iş görebilir. Evet, bunu da hallettik. Bu arada şuradan biri mi çıkacak?
Outstanding, Miller. Only one to go.
Şuradan tekrar C4'ü fulllemek istiyorum.
Finish the job.
Bir sığınağımız kaldı. Gel gel gel.
Pulaski, keep them back. Reloading.
Sen de oradasın. Devam et, devam et, devam et, devam. Gel gel gel.
Other side of the bridge.
Şuralardan birileri çıkar. Yo, burası zaten patlamış. Korkutma beni ya. Bu arada mermimiz bitti. Yakmak zorundayım artık. Kaç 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 kaç.
Closing in.
Bana mermi lazım.
Too slow.
Şuradan biraz silah alabilir miyiz? Alamayacağız gibi de duruyor. Bomba geldi. Şurada bir tüfek gördüm. Alabilir miyim? Evet, aldım. 14 mermisi var. Bana yetebilir şu an. Gelin gelin gelin.
Miller, get that flamethrower on him.
Bir kişi bir kişidir ya. Bir kişiyi vurmak bir kişiyi vurmaktır. Bir mermi az yemek demek.
Get to it, Miller.
Tekerleme gibi oldu ama.
Take out that bunker. Pulaski, find some cover, fast!
Şöyle yakalım içeriği.
Miller, throw a satchel charge.
Bu sığınağı mı patlat diyor bana.
You don't have to tell me twice.
Evet. Otomatik bir silah bulduk. Güzel patlatmam gerek.
Pony it up, Miller.
Şöyle tam içeri yatayım. Üçünü de. Çünkü elimde başka C4 yok. Hadi bakalım. Güm.
Last one's taken out. Good work.
Evet, sonuncuyu hallettik. Görev başarılı arkadaşlar.
Everyone on me.
Gayet güzel, hoş bir bölümdü ya. Bölüm burada bitiyor eğer. Ama şu ne ya?
What do we do now? We keep moving, Pulaski.
Buradan <laughs> omzuyla nereye dayanıyor ya?
Let's go.
Haydi gidelim.
Our tanks are moving up. Convoy won't be far behind.
Tanklarımız hareket halinde. Evet. Bunlar bizim adam. Şu arabaya baksana ya. CC5'e benziyor. Devam, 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 devam. Oo, havan topu ateşi, siper alın. Şu otları bir de biz kullanalım. Biz pusalım. Nasıl oluyormuş da hiçbir şey gözükmüyor. Evet, oraya tek tek atarsak orayı yok edebiliriz. Yok ettik.
Fire in the hole!
Nereden atıyor ya? Otomatikler atıyor. Otomatikler atıyor. Şu aradan gözüküyormuş bu arada. Gel gel gel, devam et. Şurada birim var. Evet, yanlış görmemişim.
Man down! They're coming this way!
Şunların da mermisi varsa alalım da yok, bunlar tüfek kullanıyor. Arkadan biri geldi. Gel gel. Devam edelim. Yukarıda yine bir makinalı var. Bir bomba atabilirsek güzel olur oralara. Onları bayağı bir sarstık. Oraya nereden çıkacağız bu arada? Geri geri geri. Biraz geri gelelim. Yat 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 yat. Bunlar ne ara buraya kadar geldi ya?
Vur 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 vur. Hep bana bakmayın. Hep bana bakmayın. Vurun biraz. 23 mermimiz kaldı. Çok kötü. Şuradan mermi çörpelim biraz. Mermiyi çörptük. 20 tane kadar falan.
They're getting close! Throw it back!
Gitmiyorlar da ya. Şurada biri var. Evet. Şurada da biri var. Ağacın arkasında. O da tamam. Devam edelim mi? Yavaş yavaş devam etmemiz gerekiyor artık. Silah bile ıslanmış ya. Bunun efekti bile gerçekten mükemmel. Heh, mermi bitti. Hayırlı uğurlu olsun.
I see him! You know what to do, bring him down!
Şuradan bir tüfek kapalım. Yat yat yat. Gelen var mı? Yok. <laughs> O bombayı kim attı ya? Helal olsun gerçekten. Ağaçlarda bile varmış bunlar ya. Şunu tekrardan alalım. Devam edin, devam edin. Gelen var sanırsam. Ağaçlarda olabilir, dikkat edin.
They're coming this way!
Tünelden geliyorlar.
Grenade, get down! Keep going, I'm covering!
Ben buraya odaklandım. Kafasını göstersin. Bomba attı, bomba attı. Kaçın, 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 kaçın. Ben de oraya bir bomba atayım.
Closing in!
<laughs> Araba yerinden oynadı ya. Gelin, gelin.
Good work, people. The Major's convoy is en route.
Sığınağa gelin.
After this, we'll be on Easy Street.
Oo, ben burası son sandım, aşağısı varmış.
Not a problem.
Geri gelin, bomba attım. Göster kafayı. Bizim adam yine vuruldu.
O nasıl bir silahtır dayının? Şu silaha geçsek mi ki? Ama bunun da mermisini bulabilir miyiz? Buluruz. Zaten 200 mermimiz var yaklaşık. Şurada biri var. Kolunu gösteriyor ama kendini göstersene ya. Buralarda başka birileri var mı? Yok yok yok, devam. Merdiveni mi kullanacağız? Kullanalım. Çıkamadım, dur. Çık. Geçmiş olsun. Bomba geldi. Bir yukarıdan mı çıkacağız? Beyinden yediler, beyinden. Bu tarafa mı gelecek? Orası temiz. Burası da temiz. Bıçağı yedi kellesine. Bomba geldi. Şurada bir şarjör değiştireceğim. Rahat bırakın beni. Bak gördüm orada kelle. Bak. Gel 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 gel. Üstümüze top mevzileri var diyor. Burada birisi daha var. Göster göster hadi oyalama. Bak 3 mermiyi boşa harcadım senin yüzünden ya. Senden mi uğraşacağım ya? Bombayı attım çıktı. Ne oldu, bombadan mı korktun? Göster göster. Maalesef seni bıçakla hallettim. Sana mermi harcamak istemedim. Bomba geldi. Kaç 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 kaç. Tam çıkışına bomba atmışlar ya. Çıkamadım. Evet çıktım. Vurun şu önümdekini, vurun önümdekini.
Outstanding, Marines!
Oo, top menzili burasıymış.
Out fucking standing! Now let's get out of this damn hole and start dealing with our wounded.
Buradan nereyi görüyorlar? Buradan her yeri görürler arkadaşlar.
Miller! Get over here!
Miller buraya gel.
Hold on, kid.
Beni çağırıyor. Dayan evlat, seni buradan çıkartacağız.
We're gonna get you out of here. Help me get him on the truck.
Onu kamyonetten çıkarmam için bana yardım et.
2.
Harekete geçiyoruz.
3.
Leaving?
Push ahead and take Shuri Castle.
1, 2, 3. Oo.
But we're running on empty here.
You'll have a supply drop in the morning.
It's not bad, okay?
Tomorrow? How the hell are we supposed to hold out till tomorrow?
Çok hızlı konuşuyorlar, okuyamıyorum.
Bad.
This is bullshit. You hear this, Sarge?
Bu tam bir saçmalık.
We ain't getting shit till tomorrow morning.
Intel says Shuri Castle is mostly deserted. Look on the bright side. After this, you boys will probably get relieved and be on the boat home.
Yeah?
Olaya iyi tarafından bakın. Eve dönüyor olacaksınız.
That's what we thought after Peleliu.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki World at War bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Everything that was asked of us, we've done.
Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats.
Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.